Teknik analiz raporları. Bilirsiniz, genelde bir sürü rakam, karmaşık grafikler, adeta bir labirent gibi. Ama ya size bu rakamların aslında bir hikaye anlattığını söylesem? İşte bugün tam olarak bunu yapacağız. BINHO hissesinin teknik raporunu alıp bir dedektif gibi satır satır inceleyeceğiz. Verilerin ardındaki o gizemi hep beraber çözeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. İşte karşımızdaki manzara tam olarak bu. 75'ten fazla gösterge, bir sürü sayı, grafik. İlk bakışta gerçekten göz korkutucu, değil mi? Sanki böyle çözülmesi gereken şifreli bir mesaj gibi duruyor. Bizim görevimiz de zaten bu şifreyi kırmak.
Evet, ilk bakışta bir sayı duvarı gibi görünebilir ama bu rakam yığınının ardında aslında bir hikaye var. Biz de bu yüzden bu rapora bir dava dosyası gibi yaklaşacağız. Her bir veri bizi sonuca götürecek değerli bir ipucu olacak. Peki neymiş bu hikaye? Hadi bakalım.
O zaman ilk adımı atalım ve dava dosyamızı şöyle bir açalım bakalım. Önce temel bilgileri bir masaya yatıralım. Kimi inceliyoruz, neyi araştırıyoruz bir görelim. İşte dosyamızın ilk sayfası. Hissemiz BINHO. Analiz tarihimiz belli, son fiyatı da 9.95. Bu temel bilgiler bizim soruşturmamızın çerçevesini çiziyor. Şimdi asıl olaya dalalım. Biliyorsunuz her iyi dedektif işe nereden başlar? Olay yerini incelemekten ve yakın geçmişe bakmaktan. Biz de tam olarak bunu yapacağız. Son birkaç ayda neler olmuş bir anlayalım ki bugünü daha iyi yorumlayabilelim. Zaman çizelgesi bize hikayeyi çok net anlatıyor aslında. Bakın, Kasım başında 11.58'li bir zirve var. Her şey yolunda gibi ama sonra işler değişiyor ve istikrarlı bir düşüş başlıyor. Fiyat Aralık'ta 9.70'lere kadar iniyor. Şu anki 9.95'lik fiyat ise bu düşüş sonrası gelen cılız bir toparlanma gibi duruyor. Peki neden düştü? Ve daha da önemlisi, bu düşüş devam edecek mi? İşte şimdi bu soruların peşine düşüyoruz.
Evet, şimdi ilk büyük ipucumuzun peşine düşme zamanı. Hissenin geride bıraktığı izleri takip ederek ana yönü yani trendi çözümlemeye çalışacağız. Bakalım izler bizi nereye götürecek?
Dedektif çantamızdan ilk aletimizi çıkarıyoruz, hareketli ortalamalar. Peki bu ne işe yarar? Şöyle düşünün, günlük fiyat hareketleri çok gürültülü olabilir. Hareketli ortalamalar bu gürültüyü filtreleyip bize çıplak gerçeği, yani hissenin genel yönünü gösterir. Kısacası nereye gidiyoruz sorusunun cevabını arar. Ve işte masadaki ilk somut delilimiz. Ekrana bir bakın, görüyorsunuz değil mi? Şu anki fiyat, yani 9.95, hem o 20 günlük ortalamanın hem de 50 günlük ortalamanın altında kalmış. Peki bu bize ne fısıldıyor? Bir dedektif olarak bu ipucunu nasıl okumalıyız? Çok net bir mesajı var bunun. Eğer bir fiyat kendi geçmiş ortalamalarının altında seyrediyorsa bu genellikle bir zayıflık işaretidir. Teknik dilde biz buna düşüş trendi eğilimi deriz. Yani ilk ipucumuz bize net bir şekilde diyor ki yön aşağı.
Tamam, trendin aşağı yönlü olduğunu anladık, bu cepte ama her düşüş aynı değildir. Sorumuz şu, bu düşüş ne kadar güçlü? Yani bu hareketin arkasındaki itici güç, o momentum ne durumda? Şimdi bunu ölçeceğiz. Sıradaki aletimiz RSI, yani göreceli güç endeksi. RSI'yi arabanın hız göstergesi gibi düşünebilirsiniz. Fiyatlardaki değişimin hızını ve gücünü ölçer. Genel kural basit. 30'un altı genellikle aşırı satılmış, yani belki de fazla düşmüş demek. 70'in üstü ise aşırı alınmış, yani fazla yükselmiş olabilir demek. Bakalım bizim hız göstergemiz kaçı gösteriyor?
Ve RSI değeri karşımızda 44.40. Şimdi bu rakam tek başına ne ifade ediyor? Hatırlayalım, kritik seviyeler 30 ve 70'ti. 44.40 ise bu ikisinin neredeyse tam ortasında bir yerde, değil mi?
İşte bu 44 değeri bize çok önemli bir şey söylüyor. Evet, bir düşüş trendi var ama bu düşüşün arkasında ezici bir güç yok. Piyasa adeta nefesini tutmuş, kararsız. Ne alıcılar ne de satıcılar dümeni tam olarak ele geçirebilmiş. Tam bir araf durumu. Bu kararsızlık teorimizi destekleyen bir kanıtımız daha var. MACD. Bu da başka bir momentum göstergesi. Burada bilmeniz gereken tek şey şu. MACD çizgisi kendi sinyal çizgisinin altındaysa bu genellikle zayıf bir düşüşe işaret eder. Ve bizim dosyamızda durum tam olarak bu. Bu da bize ne diyor? Evet, düşüş var ama çok cansız, çok zayıf. Harika. Artık elimizde yeterince ipucu var. Şimdi bütün bu delilleri bir araya getirip büyük resmi görme, yani karar anı. Rapor bize ne anlatmaya çalışıyor? Hadi yapbozun parçalarını birleştirelim. 1. Fiyat ortalamalarının altında, yani trendimiz net bir şekilde düşüşte. 2. Bu düşüş Kasım'daki zirveden sonra başlamış, yani yeni bir hikaye. 3 ve 4, hem RSI hem de MACD bize diyor ki bu düşüşün arkasında güçlü bir irade, bir momentum yok. Peki bu parçalar birleşince nasıl bir resim ortaya çıkıyor?
Ve şimdi davanın sonucunu mühürleyecek o nihai delil geliyor, raporun kendi verdiği genel teknik puan. Bu puan genellikle 0 ile 100 arasında olur ve 50'nin altı pek hayra alamet değildir. Bizim puanımız ise 21.33, oldukça düşük.
İşte bu düşük puan bizim adım adım, delil delil ulaştığımız sonucu resmen onaylıyor. Yani raporun kendisi de bağırarak diyor ki, genel tablo zayıf ve düşüş eğilimi devam ediyor, soruşturmamız başarıyla tamamlandı. Öyleyse kararımızı açıklayabiliriz. Verilerin anlattığı hikaye şu. Karşımızda gücünü biraz kaybetmiş, yorulmuş ama henüz ben geri dönüyorum diyemeyen bir düşüş trendi var. Sanki düşmekten yorulmuş ama ayağa kalkacak gücü de kendinde bulamamış gibi.
Peki, tüm bu analiz, tüm bu deliller bizi hangi kritik sorunun eşiğine getiriyor? İşte o soru şu. Fiyatın uzun vadeli desteğine bu kadar yakın olması, acaba bu gördüğümüz şey düşüşün bittiği bir dip mi, yoksa fırtına öncesi sessizlik mi? Yani daha büyük bir düşüşten önceki kısa bir mola mı sadece? Veriler bize hikayenin bu kadarını anlattı. Bundan sonraki sayfayı ise piyasanın kendisi yazacak.